Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Splinter Cell Blacklist oynamaya devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim kanki ile beraber ilerliyoruz. Hadi bakalım.
Hell are these guys?
Aha, bunlar ısı sensörü alan olan kamiller.
Smoke grenade! They must have thermal. Sam, there's too many to take head on. I'll draw their fire, you flank them and take them out.
Termal, bizim termalimiz vardı.
Shit, they're quick.
Geldim yanına. Öldüreyim mi kanki? Öldüreyim lan. Atıyor atıyor. La ölmeydi ya. Kaç canlı la bunlar. Aa, same taramalım yok. Ama sessiz silahım gelmiş. Güzel. Aa, lan yanlarında. Ya ben de diyorum <clears throat> bu kadar zor olmaması gerek. Güzel. Of of geldi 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 geldi. Lan hadi arkamda ya. Tamam çözdüm, sakin. Sakin. Olayı çözdüm ya, sakin. Hop. Hop. Güzel. Sakin. Hiç kimse ölmedi. Tamam. Sakin. Sorun yok ya, tamam. Bu da nasıl tarıyor ya? Kimseyi öldüremedi. Aha. Gel la gel kaçak. Joe. Ulan yalnız kaldı orada ya. Gel kanki ya, ben seni korurum be ya. Ulan kafana. Heh. Biri daha var. Nerede? Aha da burada. Lan. Ne hasar almaz adamlar bunlar ya. Lan öleceğim şimdi ha. Of.
Ulan bizim Kamil ne yapıyor ya? Adamın arkasını çevirttirdim o kadar yani. Heh, tamam. Ulan iki saattir aynı yere ateş ettim. Karnına doğru ateş ettim ettim. Ölmedi. Kafandaki, kafasındaki kaskı düşürdüm. Ateş ettim. Öldü. Lan çabuk geliyorlar.
You good, Sam? Sam!
Hadi. Güzel.
You're almost clear. Just past the double doors.
Anam.
They're trying to keep us off the roof.
Kafasına sık. Kafasına. Lan öl. Ölmedi. Güzel. Taramalı olaydı iyiydi ya. Vay. Tek de öldü. Lan hepsini ben öldürüyorum ya. Azıcık adam vur. Bir de yardım amaçlı geldi. Tüh. Aa, öldürdü. Vay. Koçum beni. Ana bir dakika. Lan bana bak.
Keep moving, Sam.
Bir az dur lan. Lan. Bir bana bak. Tamam. Sorun yok. Çıkış.
Clear.
Temiz la temiz.
All clear.
Bayılacak bak. Bizimki yine bayılacak. Baba.
I R beacon out.
Chopper is on its way.
Vay.
Here's your knife. Sam!
İşte bıçağın diyor.
We could have ended this. We had Sadiq.
Bitirmeliyiz diyor.
What you want me to do? Finish the job, Briggs!
Bitirmeliydik dedi.
Nothing comes before that. Not me, not you, nothing.
İş bitti Briggs. Falan filan.
Get off of me! Done, Briggs. That was your last mission.
Haklısın. Bu son görev dedi. After action report. Tamamdır koçum. Tamam. Tamam, ben geçmek istiyorum ama hadi.
Looks like our wire transfer's been received.
O bu sefer savaşçı şeyimiz, savaşçı ruhumuz daha ön plandaymış.
Thank you. Send the numbers down now.
Aa, hastanedeyiz. Vay.
What are we looking at?
You're not out of the woods yet, but your vitals are stable.
Yani
Not me, Sadiq.
Gone. But the tracker is live, so we got a line on the canister.
Sadik.
Sam, don't. You need rest.
What I need is to go through the intel we got on Iran.
Sen yapma, dinlenmen lazım dostum diyor.
The president went public with it last night. The country's howling for blood.
So why are we still standing here?
Because Grim doesn't buy that it's Iran?
Don't you have a systems calibration to run?
Tamam dostum, tamam, sakin. Tamam, bu da tamam. Ha, yeni. Yeni yeni yepyeni. Campaign Missions. Aa, dört. dört E ne ya? Allah Allah. Campaign Missions. New. Aha da bu. Special Missions. Hey quality. Hadi. Tamam. Anlaşıldı. Şimdi halay zamanı. Hadi.
We're go for Tehran. This operation has
Neyse tamam, hadi tamam tamam.
Disruption is the only way you'll get in and out of E M P enemies by surprise, and the tri-rotor can turn the tables on an ambush.
Şimdi halay zamanı. yüz elli yedi bin var. Alternatif silah. Bu neymiş? Geç. FAMAS. Hmm, bayağı bir güç arttırıyor. Bayağı güçlüymüş ha. Ama kontrolü zor, bir de sessiz değilmiş. Bu ne? Oo, bayağı bir güzel. Bayağı sessiz bir de. Pompalı. Tamam, şunu alalım ya. Şey ya, dürbünlü ama olsun. Tamam al. Ne kadardı? yüz bin lan. Onun yerine kıyafet alsam daha iyi. O zaman kıyafet. Long range. Tamam hadi alalım. elli sekiz binmiş. Bu ne? Alternatif uzun. Daha şeymiş bu. Ee, daha çok alanı varmış. Al işte. Algılama alanı daha çokmuş. Pentilon mu alsak? Şöyle komple. Special. Komple yok mu ya? Ha, suite. Neyse. Bu ne? otuz sekiz bin. Tamam, silah şeyini arttırıyormuş. Tutuş. Tamam, bunu da alalım. Para kalmadı. Bakalım, bakalım, bakalım. Tamam ya, yeter. Hadi bakalım. Access and Launch Mission. İran.
Evet. Tehran, İran. <laughs> İskelet lan o. Amerika'nın özgürlük sembolü olan heykel iskelete dönmüş demek istiyorlar.
عجله کن. چته تو احمق؟
Duymuyor mu lan ben diyor galiba. Bilmiyorum da. Ha, ölmüş. İşte bu.
He's taking you now.
Spli <laughs> Böyle biraz garip olmuş ya.
Can't beat you no more.
I don't talk to American spies.
Çenesinde falan.
Not even when they have a targeting solution on your wife and child.
Dişlere bak yavrum benim.
Just came off the market, right? Looks like ghormeh sabzi for dinner tonight.
You bastard.
Lan.
Take it and think this through.
Vallahi sıkarım ha. Vallahi ağzın burnun dağılır oğlum bak diyor.
I need to get inside Q F headquarters.
Adam ol bak. Konuş diyor.
Answers.
Bak ağzını kırarım diyor.
I have nothing to do with the blacklist.
Ağzımı mı kırarsın?
It's gonna take more than your word.
Tabii oğlum ağzını kıracağım. Ne sandın lan?
Get me inside.
Hadi.
Put this in your ear.
Bunu da al. Anladın sen diyor. Yeter ya yeter. Hep beni dövüyorlar diyor. Şimdi koçum. E bu kırmızı direkt öldürür mü?
If I see you harming a single
Ha, bu gidecek, biz takip edeceğiz herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmek ve destek çıkmak İzlediğiniz için teşekkürler.
Sam, it looks like the bluff worked. Confirm we are go.
Takip etmek ve destek çıkmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
for me or your American minders.
İyi günler.
It's for you to know I'm not.
Hoşça kalın.